Evet, bugün Başakşehir Hatayspor maçın karşılaşmasının analizini yapacağız. Başakşehir tarafından bakacağız. Bu kanalda genelde Başakşehir tarafından bakacağız maçlara. Şöyle 11'imizi ayarladık. 11 muhtemel 11 ile aynıydı. Maçtan bahsedecek olursak Başakşehir'in rahat kazandığını söyleyebiliriz. Çok rahattı hatta. İstediğini alan taraftı. Şu anda istatistiklerde geliyor. İstatistikler Başakşehir'in çok çok önde olduğunu gösteriyor. Zaten hem gol beklentisi hem büyük şans. Şutlarda çok fazla öndeydi Hatay'a göre. Hatay'ın tabii ki şu andaki durumu da bunu tetikleyen bir durum. Maça geçersek direkt zaten Başakşehir'in alıştığımız santradan uzun topla başladı Başakşehir. Ardından önde baskı yaptı. Önde baskı yaparken genelde ön alan baskısında Deniz buraya çıktı. Duarte ileriye çıktı. Üçlü bir defans gibi kaldı Başakşehir. Top rakipteyken, özellikle top rakipte, kalecide, Erce'deyken önde baskı yaparken bu şekildeydi. Böyle olduğunda şöyle mesela bu Fernandes. Fernandes burada çok boş kaldı Duarte burada gittiğinde ama Fernandes etkili olamadı. Haftaya burada Maximin olunca etkili olabilir. Onu zaten konuşuruz. Önüne baskıda genelde hatta Kemen'le Crespo'nun yeri de değişikti. Kemen'in de daha çok çıktığını, Crespo'nun daha geride durduğunu, top kapıldığındaysa Deniz'in, Davidson'un biraz daha içeri girdiğini, Kemen'le Crespo'nun sık sık şöyle bu yöne iki koşu attıklarını, bu şekilde sonrasında Deniz'in girdiğini, mesela Crespo buradan içeriye geldiğinde içeriye çevrilerek hatta Kemen'in de içeriye girdiği pozisyonlar gördük. Kemen kaleciyle karşı karşıya 2-3 tane hatta pozisyon buldu buralardan. Gole çeviremedi. Hatta Crespo'nun attığı golde de yanlış hatırlamıyorsam Kemen bu taraftan topu çevirdi. Ardından gelişen atak Deniz şut çekti. Zaten Crespo arka direkte golü yaptı. Bir saniye, evet. Kemen çok etkiliydi. Kemen zaten genelde daha fazla bu bölgede oynadı. Crespo burayı kaplayan oyuncuydu. Hatta şöyle bir yandan açıyorum ısı haritalarına baktığımızda da mesela Olivier Kemen'in sağda, sağ önde, yine yanlış koymuşum buraya.
Yine yanlış koymuşum. Kemen'in buralarda çok oynadığını görüyoruz sağ önde. Crespo'nun da aynı şekilde sol önde çokça topla buluştuğunu görüyoruz. Mesela Davidson'a baktığımızda yine sol kenar. Genelde atak ne taraftan olduysa, genellikle sağ kanattan oldu, Deniz'in tarafından. O tarafta bek ileriye çıktı. Duarte de çok fazla ilerideydi. Böyle olunca yine böyle bir kayış yapıp defansı üçledi Başakşehir. Ataklar soldan olduğunda bu sefer tam tersi şekilde Duarte geride kaldı. Bu Başakşehir'in aslında alıştığımız bir şeyi. Atak hangi taraftan olursa bütün oyuncular oraya yığılıyor. Özellikle buradaki üçlü. Hem Lima hem Davidson hem Crespo. Crespo sık sık buraya gidiyor. Lima sık sık buraya gidiyor. Zaten Davidson arkaya kaçmaya çalışıyor. Burada birini topla buluşturup ardından içeriye cutback'lerle gol aradı Başakşehir. Keza aradığında buldu diyebiliriz. Notlarıma bakıyorum. Onur bu maçta çok bir şey yapmadı gibi gözükse de aslında bu bölge tamamen ona aitti ve burada oynayan oyuncu Pedro. Pedro ile sürekli birebir oynadı. Burada Pedro'yu kitledi. Hatta Hatay'ın en önemli oyuncusu belki de Pedro'ydu. Ama Pedro yapacak hiçbir şey yoktu. Onur sürekli buradaydı. Onur gelen bir koşuya koştuğu zaman Bağ, hatta Opoku koştu. Bağ da genelde Abubakar'ı kovalayan oyuncuydu hatta. Bakıyorum tekrardan. İlk yarıda zaten üstün oynayan taraf Başakşehir'di. Topu tamamen yığmışlardı Hatay'ın kalesine. Hatay Fernandes'le sık sık gelmeye çalıştı ama Fernandes çok kötü oynadı. Yani burada buluştuğu toplarla hiçbir şey yapamadı. Top kaybetti. Yanlış pas verdi. Ortaları çok başarısızdı. Aslında bu da biraz Başakşehir'in şansınaydı. Daha iyi kullanabilseydi Demba Abubakar'la topu buluşturabilseydi belki 1-0 öne geçebilirlerdi. Ben yine Başakşehir'in kazanacağını düşünüyordum. Hatay öne geçseydi bile ama yine etkili olabilirlerdi. Oyun kurulumunda zaten buradaki üçlü özellikle Bu üçlü özellikle çok etkili oldu. Muhammed her zaman atak kurulumuna yardım ediyor. Hatta ileride bir korner pozisyonu oluyor. Korner kullanılıyor. Top sekiyor buraya. Atıyorum top buradayken Onur riske girmiyor. Yeniden Muhammed'e dönüyor. Yeniden geriden bir oyun kurma çabası içerisinde Başakşehir. Aslında Çağdaş Hoca'nın yapmak istediği şey de bu. Çağdaş Hoca'da alıştığımız şey de bu. Bakıyorum. İkinci yarıda Davidson yerine Figueiredo girdi. SofaScore reytingine göre Davidson'un reytingi epey yüksek ama ben Davidson'u beğenmedim. Yerine Figueiredo girdi. Figueiredo girdikten sonra çok çok daha etkiliydi bana göre. Buradan sık sık topu alıp buraya doğru kat etti. Zaten Piontek bu maçta çok iyi oynadı. Bence maçın yıldızı seçilebilir. Kemen'le beraber. Kemen de çok iyiydi çünkü Kemen sahanın her yerindeydi. Önde baskı yapan oyuncu da Kemen'di. Geriye gelip buralarda adam kovalayan da Kemen'di. Piontek de sık sık buralara gelip mesela Piontek'in ısı haritasına baktığımızda kendi yarı saha burası çıkması zaten çok şey özetliyor. Çok sık sık geldi geriye pas aldı. Buradan Deniz'e attı, Davidson'a attı veya dediğim gibi ileriye Kemen, Crespo açıldıkça onlara doğru topu iletti. Ardından zaten çok da güzel de bir gol attı. İkinci yarıda araya kaçtı bir atakta. Duran topları Deniz kullandı. Genelde Deniz'in ben duran toplarda çok etkisiz olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu maçta. Sürekli kornerlerde ön direğe attı veya buradan açtığı toplar çok bu tarafa doğru gitti. Neredeyse ceza sahasının dışına çıkıyordu. Sürekli reboundları toplamak zorunda kaldı. Reboundları toplayan kişi de genelde Lima veya Kemen'di. Olivier Kemen çok çok iyi oynadı. Sonrasında zaten ikinci gol geldikten sonra Hatayspor iyice düştü maçtan. Hatay düştükten sonra da Başakşehir'in çok da zorlandığını söyleyemeyiz. Çünkü Hatay bastırmak istese de ileride o adam geçebilecek, kilit pas verebilecek oyuncusu yok. Gerçekten kadroya bakıyorum şu an ama öyle bir oyuncu göremiyorum. Belki dediğim gibi Rui Pedro'dan bir şeyler beklediler ama onu çok güzel kilitledi onu. Aboubakar zaten topla buluşamadı. Fernandes topla buluştu. Hiçbir şey yapamadı. Ardından zaten top kaybında 3. gol geldi. Kendinde güzel de bir golü vardı.
Bu maç üzerinde diyebileceğim şeyler. Ben Davidson'u çok beğenmedim. En beğendiğim oyuncu Kemen'de. Şöyle bir yıldız atabilirim Kemen'e. Çok iyi oynadı. Başka bu maç açısından diyebilecek bir şeyim yok. Biraz Fenerbahçe maçı için konuşabiliriz. Fenerbahçe maçında Davidson Deniz ikilisi, hatta bu kadronun bozulacağını ben pek zannetmiyorum. Aynı kadroyla çıkacaktır Çağdaş Hoca. Peki ya neleri değiştirmesi lazım? Bana göre Deniz ön taraf baskısında gittiğinde Duarte'nin gitmemesi lazım. Çünkü buradaki oyuncu artık Maximin olacak. Maximin'i boş bırakmamak lazım. Fernandes yapamadı ama Fernandes'in yapamadığı her şeyi Maximin yapabilir. Onun için ön alan baskısında bence yine ön alan baskısının devam etmesi lazım. Piontek gidebilir. Zaten gidecektir. Deniz de çıktığında Kemen'in kanada kayması, illa kanat kapanacaksa benim için çok daha iyi geliyor bana. Burada Duarte ve Lima çok önemli. Çünkü Fenerbahçe'de Beşiktaş maçında kötü oynasalar da Maximin ve Oğuz Aydın oynuyor kanatlarda genelde son maçlarda. İkisi de çok hızlı. Yine biri giderse birinin kesinlikle durması lazım. Ön alan baskısında kesinlikle bence gitmemeleri lazım. Yine Piontek sık sık gelip top alır. Crespo ve Kemen sağ sola açılmasıyla içeride gol arayacaktır Başakşehir. İlk yarıya Fenerbahçe hızlı başlayacağını düşünüyorum. Gol bulmak isteyeceğini düşünüyorum bu maçta. Yani Başakşehir'in yaptığını haftaki maçta Fenerbahçe yapacaktır. Gol bulamazlarsa ilk 25 dakikadan sonra özellikle işler tersine dönebilir. Hatta bir tane Başakşehir'in golüyle galibiyette gelebileceğini düşünüyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Analizimiz bu kadardı. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.